Aç ağzını, ben dökeceğim biraz.
Kokusu çok kötü bana.
Aç ağzını, sadece dökeceğim biraz.
Aa.
Aç.
Ay. Anam. Yedim.
Lan siliyorum bunu da, kaydetme ya.
Çek çek çek.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşım Hazal ile birlikte... Niye gülüyorsun ya?
Tamam, siz konuşmaya devam edin.
Korkuyor musun yoksa? 5 soru, 5 ceza. Soruları bilemeyen 5 tane ceza. Gördüğünüz gibi cezasını çekecek ve cezayı <laughs>
İşleyecek.
Uygulayacak.
Ya gülme. Ne?
Uygulayacak.
Uygulayacak, çekecek, ne fark ediyor?
Tamam.
Heh. Şimdi başlayalım.
Soru 1. Şu ana kadar yaşamış en büyük insan.
Şu ana kadar.
Yaşamış en büyük insan.
Buyurun. Kaç sene mi yaşamış?
Kaç sene?
Ha, kaç sene? 70 garantisi vardır insanların. Böyle düşün. Söyleme ya, oradan olmaz ki.
Ya zaten bakamıyorum. Yani bir insan çok eski giderse.
Evet, ben oraya bakayım da ne olur ne olmaz. Ben de bilmiyorum ha.
Sen söyle.
<laughs> Önce bayanlar.
4.
4 ne?
Dur bir dakika.
Masum, onu bir kontrol eder misin?
Yok. Tarihe geçen.
Yani milattan önce. Sen bu soruları bize nereden buldun?
Evet. Cevap alalım.
Söyle.
348.
348 sen.
O söyledi, kabul etmiyorum.
Sen söyle.
348 sene yaşamazlar ya. Ben de 300 diyeyim.
300. Doğru cevap. Jean Clement 122 sene 164 günlük.
Kazandım. <laughs> Lütfen cezanızı çeker misiniz? İnşallah da çıkar Allah'ım, inşallah inşallah.
Salla.
Hadi hadi. Korkma ya bir tane. Ağda. İnşallah ağda. <laughs> Ya ağdayı bul işte, kurtulayım ha.
Acı biber. Yerim. Nerede?
Bir de su yok ha üstüne.
Kaç tane? 3 tane yeter.
Hadi 3 tane olsun. Ne kadar var? Zaten 4 tane var. 4'ü niye? Kameraya göstererek bu gitti. Hadi 3. Gelmez.
2 değil.
Ben ayran alıp geleyim.
1.
Hadi bakalım. Komple.
Çok acı değil mi ya bu?
Ay.
Düşmedi, düşmedi.
Papucunu koparıyorum da şey. Yedim.
Acı biberi at.
Tamam, bitti.
Şansıma tüküreyim. Ceza olmasa da.
Soru 2. İngiltere'nin doğu kıyısında 6 mil uzakta bulunan Sealand dünyanın en küçük ülkelerinden biridir ve nüfusu kaç kişiden oluşur?
Bir daha okusana soruyu.
İngiltere'nin doğu kıyısında bulunan
İngiltere'nin doğu kısmı. Evet.
Sealand dünyanın en küçük ülkelerinden biridir ve nüfusu kaçtır?
Lütfen söyleme. Nüfusu kaçtır? İngiltere'yi düşün, en doğusunu düşün.
Evet.
1 milyon. Yok lan, 1 milyon fazla.
Söyledin, söyledin.
Daha bitti.
Vallahi billahi söylüyorum.
500'lerde bir şey.
500 mü?
Hı.
Doğru cevap 27.
Ben kazandım.
27 kişiden oluşur.
O zaman ben kazandım. <laughs>
Abi.
Çek. <laughs> Çek.
Ben bunu söylemesem sen 1 milyon üstü söyleyecektin değil mi?
Yok. Yine 500.
Şans.
Çek. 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 <laughs> Ayak yıkama. <laughs> Ağzıma ne var?
Ayak yıkama. Evet. Bana verilen cezayı uyguluyorum. Maalesef.
Dondu dondu.
Dondu mu?
Yeter yeter.
Tamam, bence de yeter. Lan siliyorum bunu da, kaydetme ya.
Çek çek çek.
Soru 3. Türkiye'nin toplam yüz ölçümü kaç kilometre karedir?
Ay Baku.
Kilometre.
Kare.
Sende sıra. Yüz ölçümü mü?
Evet.
Coğrafyam sıfır.
İşte atanamadım da. <laughs> Yani böyle sorular.
Suriye sınırına Erdoğan söylemişti kaç kilometre olduğunu, oradan tahmin edeceğim. Toplam kilometre
700.
Evet.
Devamı çıkamıyorum. 700.
700 kilometre mi?
725. 7.
25 bin mi yoksa kaç? Bin kilometre.
Yani.
1000 mi düz mü?
Evet. Kaç bin kilometre?
Tamam bindi.
Sana ne 1000 2000 belki öyle söyleyecek.
Ya 725 bin oluyor ya.
Tam 725 bin. Evet.
Kesin.
725 bin fazla ya. Yok 600 kilometre orada olduğuna göre.
Bence çok az.
726.
726 mı?
He.
Tamam.
Aynısı abi 1000.
Tamam. Topla doğru cevap 783.560 kilometre.
Kazandım. Bir sayıyla.
Oo, sen hep şey yapıyorsun, öyle olmuyor.
E sen de benimkinden fazla söyle. Ben bir fazla söyledim. Bir fazlayla kazandım.
Niye 700 söylüyorsun? Git 800, 900, 600.
Az da söyleyebilirdim. Cezanı alalım. İnşallah da çıkar Allah'ım. İnşallah da çıkar.
Kolada.
Kola da. Bunu zevkle yapacağım.
Bitir.
Ellerim de buz gibi.
Aa, dondu mu? <laughs>
Bari.
Yapıştır. Öyle acı. <laughs> Böyle mi?
Isınması lazım. Olmuş mudur?
Hı hı.
Kesin olmuştur. Bir.
Yek.
Tudu. Bir. İki.
Anam. <laughs> Teşekkür.
Dünyada doğum yapan tek erkek canlı hangisidir?
Amerika'daydı.
Ben de onu biliyorum da.
Hayvanlar aleminden.
Adını mı söyle?
Hayvanlar aleminden.
Hayvanlar aleminde.
Ve bu hayvan nerede yaşar? Yani ülke olarak değil de denizde mi, karada mı, havada mı?
Oo.
Denizde. Salla. Sıra bendeydi değil mi?
Ama ben ismi ve şeyini söyleyeceksiniz.
Sen de.
İsmini bilemeyen
O zaman ikimiz de kaybediyoruz.
ismini bilemeyen nerede yaşadığını bilirse karada ya denizde veya havada o kazanmış olacak.
İsmi.
Evet.
Hiç duyulmamış bir hayvan olsun. Yosun.
Yosun diye bir hayvan yok.
Onlar da hayvanlar aleminden değil mi?
Bitki o. Evet.
Denizde yaşar.
Tamam.
Penguenler de denizde yaşar. Penguen.
Penguenler hem denizde hem karada yaşar.
Tamam. Penguen.
Penguen mi diyorsun? Evet.
Salladım.
Karada yaşar.
Evet.
Ben ikisinde de yaşar o zaman ben de doğru çıkarım.
Deniz atı.
<laughs> Penguen değil ama denizden tutturdum.
Neydi lan ceza?
Hadi.
Ay yumurta çıkacak yine ha. Of. <laughs> Ben yumurta falan her şey bana geliyor.
Yumurta mı?
Ben yemem bunu.
Teşekkür ederim. Ya da ben içireceğim, gel. Aç. Aç aç.
<laughs>
Aç ağzını, ben dökeceğim biraz.
Kokusu çok kötü bana.
Aç ağzını, sadece dökeceğim biraz.
Aa.
Aç.
Ay.
Bak vallahi bir şey olmuyor. Sadece gidiyor içine, bitiyor.
Aa. <laughs> Acı biberleri keşke sonra yeseydim.
Bak suyu da doldurdum.
Aa.
<laughs> Aç.
Iy. Çok güzel, herkes denesin.
Tamam.
Gönder gelsin.
Soru 5. Ezeli iki takım olan ve ebedi iki dost olan Galatasaray ve Beşiktaş bugüne kadar toplamda kaç maç yapmıştır?
Zaten ay bak bunu biliyordum, unuttum. Bir dakika, buradan hesaplayabilirim. Önce sensin ama. Sen söyle, ben hesaplayayım.
Söyleyeyim.
Tarihleri biliyorsun değil mi? Oradan hesaba edebilirsin. Her sene iki kere yapıyorlar.
300.
Evet.
Yuh.
Kanka ne yaptın ya?
Tabii ki 300 değil. 30.
Evet hadi.
<laughs> Sayılmaz yenemez.
Evet.
100.
50 daha.
O. 100. 190.
24 desen.
130. 300.
Söyle söyle.
Hadi söyle.
Yok, 300 doğru çıkıyor.
311.
311 evet sen.
255.
Doğru cevap 340.
O zaman ben kazandım.
Bismillah. Şimdi saat
Güzel soru.
Çok güzel.
yokluğun belası. Sensiz gelen sabaha günaydın. İşi gücü olanlar çoktan gittiler. Ben bir kaldım, bir ben kaldım. Voltasında gecenin hiç uyumamış ben. Şimdi gözlerime ağlamayı öğrettin ki bu yaşlar utangaç boynunun kolyesi olsun. Bu da benim sana, bu da benim sana hediyem olsun.
<laughs> Teşekkür ederim.
Erkeklerin bittiği nokta.
<laughs> Ya ya.
Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videoyu sağ alt köşeden beğenmeyi unutmayın.